Evet, merhaba, hoş geldiniz. Canlı yayınlara devam. TikTok şöyle bir değişiklik getirdi benim canlı yayın hayatıma. TikTok samanlıkta avlanma. Orada iğneleri buluyoruz. Sonra onları YouTube'a davet ediyoruz ve TikTok çok daha odak süresi kısa bir platform olduğu için orada sadece ilgi çekme amacıyla kullanılabiliyor. Sonra ayrıntıları YouTube'da anlatıyorum. Kitaplı yayın Power versus. Force. Güç kuvvete karşı diye mi çeviriyorlar? Nasıl? Pek çoğunuz kitabı aldınız. Sağ olun. Hayat değiştirici. Şimdi iki bin on yedi yılında stoksuz e-ticareti öğrenerek anlatıyordum. Özellikle Amazon kısmını dün anlattım. Tesadüf yoktur. Tesadüf gibi görünen ama tesadüf olması mümkün olmayan gelişmeleri anlatırken şunu söylemiştim. Orada Kanadalı bir çocuğun şöyle yaptığını öğrendik. Biz de onunla birlikte yapmaya başladık. Öğrendikçe her öğrendiğim şeyin videosunu çekiyordum. Şimdi de öyle. Dün kas testini anlattım. E, TikTok'ta kaçırdıysanız hemen özetleyeyim. Elinizi şöyle yapıyorsunuz. Baş parmağınızla işaret parmağınızı birleştirip güçlü bir şekilde, ayrılmayacak şekilde sabitliyorsunuz. Bu iki parmağı da gene diğer elin baş parmağı ve işaret parmağını buraya sokup bunu açmaya çalışıyoruz böyle bütün gücümüzle. Ama bunu niye yapıyoruz? Bunu yaparken söylediğimiz veya düşündüğümüz bir ifade. Hep dün ilgi çeksin diye tabii TikTok avlanma yeri olduğu için milyoner olabilir misiniz dedim. Milyoner olabilirim derseniz bu önermeyi gerçekten bilinçaltınıza kabul ettirmiş durumda mısınız, değil misiniz? Onu test ediyoruz. Ve diyor ki sadece e, kitabın yazarı David Hawkins demiyor bu arada. E, yapanlar, deneyenler olmuş, sonuç alamamış bazı insanlar yorum yazdılar TikTok'ta, YouTube'da da bir iki kişi yazdı. E, bilimselliği nedir? Bu çalışmıyor dediler. Şimdi bunun üzerine bin dokuz yüz yetmişlerde yazılmış kitaplar var. E, ben Google'da bulabileceğiniz şeyleri anlatmayı anlamlı bulmuyorum. Araştır, araştırabilirsiniz. Bu yayının, bu videonun başlığında da var. Kinesiyoloji testi diye. Onu ararsanız zaten sonuçlar çıkıyor. Bir sürü Türkçe'de de kaynak var. O yüzden ben işte şu makaleler yayınlanmış, bu kitaplara atıfta bulunmuş falan diye onları anlatmayacağım. İsteyen araştırır. Ben ama bugün kendi denediğimde her seferinde oldu bu arada. Neden olmayabilir, neden olmamış olabilir? Ondan bahseden bölümü canlı olarak altını çizdim bugün havuz başında tatilde. Tatil yok, tatil iş karışık. Ve onlardan bahsedeceğim size ki denediyseniz ve olmadıysa neden olduğunu bilin ve ne yapmanız gerektiğini öğrenin diye. Test tekniği, Birden fazla kas testi seçeneği var. Bizim tek başına kolayca yapabildiğimiz bu. Çünkü iki el <laughs> yeterli. Diğerinde anlatmıştım. Kolunuzu kaldırıyorsunuz. İki parmağıyla karşınızdaki kişi onu bastırıyor. Siz direniyorsunuz. Direnebilirseniz söylediğiniz şeye inanmışsınız demektir. Direnemezseniz kas birden güçsüzleşiyor. Bunun çok fazla örneği var bir de, çok çarpıcı. Öğrendikçe aktaracağım elbette. Mesela sağlıklı ve sağlıksız şeyler arasındaki farkı tespit edebiliyorsunuz. Sağlıklı şeye örnek olarak organik C vitamini verilmiş. Organik C vitamini paketi, paket halinde. Bunu cebinize koyuyorsunuz ve kas testini geçiyorsunuz. Kasınız güçlü, direnebiliyorsunuz yani baskıya. Şeker zararlı bir şey biliyorsunuz. Şeker koyuyorlar dilinize. Anında kas güçsüzleşmesine rastlanıyor. Anında o kas testinde başarısız oluyorsunuz. Örnek, insanlar ceplerindekinin organik C vitamini olduğunu bilmeden de bu tepkiyi veriyorlar. O çok ilginç. Yani bu neyi gösteriyor? Bilinç düzeyinde verilmiyor o tepki. Vücut biliyor onun sağlıksız olduğunu. Hep söylüyorum, vücudun kendi e, wisdom'ı var. Wisdom. <laughs> Hep unuttuğum kelime. Bilgeliği. E, evrensel bilgeliğe temas noktamız vücudumuz zaten. Vücutla zihin arasındaki bağlantının en somut göstergesi. İsteyen araştırsın. Biz devam edelim konumuza. E, pratik olarak göstereyim. Ben kendimle ilgili çok şey keşfettim yazdım. Ölümle Başarı Telegram grubunda az önce. Ee, hadi kişisel konulara girelim. Annemle babam beni aldırmayı düşünüyormuş. Ben istenmeyen bir çocuğum. <laughs> Bunu yirmili yaşlarımda sonradan, bir de bu bilgiyi benden saklayamadıkları için ortaya çıktı. Ve anneme karşı bu konuda bir e, iç sızım, resentment'ın Türkçesi ne? Böyle değişik, resentment dört beş anlama geliyor. Tek bir kelime karşılığı yok. Gönül koyma mı deniyor? Neyse, yani anladınız. Olumsuz bir duygum var mı diye sordum kendime böyle yaparak. Ve olumsuz bir duygum var mı değil, var. Önerme bu şekilde yapılıyor. Var deyince açamıyorum. Anneme karşı hiçbir olumsuzluk hissetmiyorum deyince bakın şu anda canlı yayında kendisi açıldı. Ee, bunu hani sahte bir şey yapmak için bir sebebim yok size bunu anlatmak için. Bu bir satılan bir yöntem falan değil. Sizden para istemiyorum bunu anlatmak için. Dolayısıyla inanmayanlar olmuş. İşte şimdi neden olmamış olabileceğine değineceğiz. Diyor ki Geleceğe dair bir önerme test edilemez. Şimdiki koşullar, şimdiki durum test edilebilir. Veya geçmişe dair diyor. Bir. Yani milyoner olabilecek biri miyim diye sormalıydık belki. Ben belki soruyu daha bu chapter'ı okumadan çünkü milyoner olabilecek miyim diye sordurdum. Bundan bile kaynaklanıyor olabilir başarısızlık. TikTok'ta düzeltiriz onu bu gece çekeceğim videoda. Şimdiki veya geçmişteki olaya dair. Milyoner olacağıma inanıyor muyum şeklinde sormak lazım bu durumda. Bu ortaya çıkıyor. İkincisi, gözlerinizi kapadığınızda başarı şansı artıyor. Dış uyaranlara kapatıyoruz. İki, not alın isterseniz. Testi yapıp başarısız olduysanız mutlaka not alın bunları yapmak için. Üçüncüsü, arka planda müzik veya dikkatinizi dağıtacak herhangi bir ses, gürültü olmamalı diyor. Dördüncüsü, kişisel bir şey değilse başkalarıyla aynı şeyi cross check edebilirsiniz. Yani aynı önermeyi birden fazla kişi yapabilir. Çünkü dediğim gibi bir evrensel bilgi kaynağına erişimimizi doğruluyoruz, test ediyoruz. Birden fazla kişi aynı durumla ilgili, aynı konuyla, önermeyle, soruyla ilgili aynı cevapları bulacaktır. Böylece doğrulayabilirsiniz diyor. Başka? Ha, bu önemli. Şimdi diyor ki bence bu, bu kısmı e, yapıldığında başarısız olanların cevap alabileceği bir durum söz konusu. Bu soruyu kendime sormama izin veriyorum diyecekmişiz. Önce. Testi yapmadan önce. Bu soruyu sormaya iznim var. I have permission to ask this question. Ee, bazen hayır cevabı alabilirsiniz kendinizden diyor. Yani testi yapma testi. Testi yapmadan önce bu soruyu sormaya iznim var mı diyoruz. Hayır cevabı alırsak diyor ki belki bu soruyu pas geçmeliyiz veya neden hayır cevabı aldığımıza bakmalıyız. Çünkü soruyu sormamıza bile izin yok. İşte anneme kızgın mıyım? Diyor ki belki başka bir sebep seti, sebepler nedeniyle e, psikolojik, fizyolojik daha doğrusu bir stres iması söz konusu olabilir. Yani fizyolojik şeyler söz konusu. Hani işin uzmanı değilim diyorum ya, mutlaka e, dikkat edin. Hani doktor değilim, psikolog değilim, psikiyatr değilim. Bir stres tetiklenebilir. O zaman bu soruyu boş verin diyor. E, o zaman da işte terapi falan giriyor işin içine. Yani kendiniz kurcalamak, oynamak bu işlerle yerine e, Kas testinden bahsedebilirsiniz. Çok uzun anlatmak için içinde kaybolmak istemiyorum. Diyor ki bin dokuz yüz yetmişlerde psikoloji, psikiyatri dünyası e, en ufak bir esnekliğe kapalıydı ve çok ciddi, şiddetli bir tepkiyle karşılanıyordu bunları gündeme getirmek bile. Ama şimdi pek çok şey, o zaman karşı çıkılan şiddetle e, reddedilen pek çok şey veri kabul edilmiş durumda. Binlerce atıfta bulunan e, Nobel ödüllü bilim adamlarının öğretileri, makalelerine artık saygı duyuluyor, itibar gösteriliyor. E, yani pas geçmek durumunda olduğunuz sorular olabilir. Özet bu. Önce izin veriyorum kendime diyeceğiz. Ondan sonra testi yapacağız. Diyor ki bir bilgisayar terminaline giriş için bir izin almak gibi. Hani önce login olursunuz, şifrenizi girersiniz ya, ondan sonra verilere erişirsiniz. <laughs> Onun gibi bir şey. Ben de böyle bir ihtiyaç olmadı. Şimdi ha bir de e, gene bunu destekleyici başka bir şey. Resmen kitap okuyorum size. <laughs> e, diyor ki farklı kişilere gözleri kapalıyken eskiden kızgın, depresif, kıskanç, suçlu, korku dolu hissettikleri bir anı düşünmeleri istendi. Eski bir ana gidilecek. Kızgın, angry, upset ikisi aynı şey galiba bizde. Kıskanç, depresif, suçlu, korku dolu. Dünyanın her yerinden test edilmiş insanlar hepsi dini, dili, ırkı ne olursa olsun güçsüzleşmişler anında. Bakın duygular, hisler, düşünceler neden önemli? O yüzden Telegram grubunda gün içinde arada bir yüksek miyiz, frekansımızı fark edelim diyorum. Düşük duygular, skalayı paylaştım. üç yüz ellinin altındaki titreşimler bizi güçsüzleştiriyor. Fiziksel olarak, fizyolojik olarak güçsüzleştiriyor. Tam tersini yapmışlar. Bir de karşılaştırmak için sevdiğiniz bir insanı veya bir anı düşünün. O duygu durumuna girin. Hepsi güçlenmiş. Hatta işte benim sahte gülme, gülümseme e, deneyi vardı ya, o aslında. Dolayısıyla fiziksel tepki veriyor vücudumuz. Kas testi bunun en basit, kolay bir göstergesi ama çok güçlü bir test. Çünkü kendinizle ilgili sınırlayıcı e, inanışlarınızı bulabilirsiniz ve bunları çalışmaya karar verirsiniz. Farkındalık çözmenin ilk adımı. Farkına varırsanız o konuda bir sorun var. Ben bolluk zihniyetinde değilim. Şu kişiye karşı kızgınım. Ee, işte kendime özgür olmak konusunda, istediğim işi yapmak konusunda, insanlarla ilişkilerim konusunda izin vermiyorumu fark etmek onları çözmenin ilk adımı. Nasıl çözeceğiz meselesine dair pratik, basit bir çözümü bugün gene bu gece çekeceğim ve yarın sizin saatinizle TikTok'ta yayınlanacak bir yöntem anlatacağım.
E, denemedim kendim çünkü hani anneme karşı duyduğumu fark ettiğim, zaten bilinç düzeyinde de bildiğim, bilinç altında da güçlü bir şekilde kas testiyle gördüğüm şeyi düzeltmek için bir şey yapmadım. Ama işte nedir? Self-compassion, kendini sevme, kendine sevgi gösterme, izin verme. Bunlardan bahseden çok basit, çok kısa bir dakikalık bir TikTok videosu olarak gelecek. Sonra onun ayrıntılarına da geliriz. Böyle yapıyoruz artık. TikTok'ta ipucu veriyoruz. YouTube'da sonra açıyoruz sayfaları, okuyoruz ayrıntılarını. Çok şey var. Yani kaç, kaçıncı günde seksen sayfaya geldim. Biraz yolculukla geçti ve her gün bir video çekmeye çalışıyorum. O yüzden yavaş gidiyorum ama inanılmaz bir yolculuğun ilk adımında hissediyorum kendimi. Yani sadece kendimi keşfetmeye dair değil, her şeyin imkansız, hiçbir şeyin, her şeyin imkansız, her şeyin mümkün olduğuna demek istemiştim. Mümkün olduğuna inancım her gün kuvvetleniyor ve e, zaten bir takım döngüler tamamlandığınızda hayatınızda geriye dönük baktığınızda evren beni koruyor, güvendeyim duygusunu zaten yaşıyorum. Yaş ilerledikçe yaşlanmanın avantajlarından biri bu. Ama bir de e, bu bilgelikle destekleyince bunun neden olduğunu, hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Hiçbir şeyi istemek durumunda değiliz. Hiçbir şeyin peşinde koşmak durumunda değiliz. Direnç hissediyorsak bırakmalıyız. Peşinden koşmamalıyız. Hiçbir şeyin, hiç kimsenin, hiçbir paranın, hiçbir olanağın. Öyle olunca o rahatlığın, duygu durumunun, işte güçleniyoruz. Bakın fiziksel olarak bu bilimsel deney arkadaşlar binlerce kişiye yapılmış. Bilimsel bir deneyim bilimsel olması için bir takım kriterler var biliyorsunuz. Ölçülebilir olması, işte hani örnek setinin yeterince geniş olması, tekrarlanabilir olması. Bilmiyorum, bilim adamı değilim. Bir liste var. Onların hepsini sağlayan bir deney sürecinden bahsediyoruz. Bunlar hayatınızın, gerçekliğinizin bir parçası haline gelirse, fiziksel gerçekliğiniz ne olursa olsun, tekrar genel konulara girdik. Fiziksel gerçekliğinizde zorlukların yaşandığını biliyorum. Zaten onları reddetmiyoruz. Onlara karşı direnmek anlamına gelir reddetmek. O orada dursun. Tamam, kabul ediyorum, o var. Ama ben bir evrensel akla bağlantısı, doğrudan birebir ilişkisi olan çok güçlü biriyim. Öyle hissediyorum. Sevdiğim anları, sevdiğim kişileri aklıma getiriyorum ve o sevgi durumunu, e, mutluluğu, huzuru, güçlü olmayı her neyse tekrar hissediyorum. Kendime bu konuda izin veriyorum ve mümkün olduğu kadar da bu durumda kalmayı tercih ediyorum dediğinizde her şey değişiyor, güçleniyorsunuz. Fiziksel, fizyolojik olarak, e, mental olarak, zihinsel olarak da elbette.
Ee, ya sorular geliyor. Yap, yapmaya çalışıyorum. İşte şu kadar oluyor. Sonra eskiye dönüyorum falan veya etrafımdan tepki görüyorum. E, tek işimiz var zaten. Tek işimiz var. Bir gün bir saat hemen düştük, enerjimiz düştü diye her şey batmayacak. Ama aynı şekilde bu çalışmayı bir kere yaptık diye de hemen e, hayatımız mükemmelleşmeyecek. Hangi duygu durumu hayatınıza baskınsa o gerçekliğinizi belirler. Olumlu veya olumsuz bir düşme veya bir sıçrama sizi batırmaz veya çıkarmaz. Bunu unutmayın. E, tepki, tep, çevrenizden tepki elbette gelecek. TikTok yorumlarına bakın. yüzde sekseni ha tabii tabii an, anlıyorum çok iyi, ya uçuyorsun sen falan diyen insanlar en kibar tabirle. E, onun için zaten samanlıkta iğne arıyoruz orada. İğne, siz şu anda bu videoyu izleyen kişiler ne kadar küçük bir azınlıksınız farkındaysanız. Bu mesajı durmaya, duymaya hazır olanlarsınız. Bir de uygulamaya hazır olanlar biraz daha azınlık gibi görünüyor. Çünkü eminim vardır başından beri otuz yedinci otuz sekizinci video, video kaçıncıysa hala hikaye gibi dinleyip hiç adım at-, atmayanlar olduğunu biliyorum aranızda veya çok sorularda, sorunlarda kaybolanlar, ama hepsine değindim. Hepsinin benim de başımdan geçtiği için normal olduğunu biliyorum. Okumayı, anlamaya çalışmayı bir noktada bırakıp çalışmanın kendisini yapmazsanız hiçbir şey değişmeyecek. Başından beri söylüyorum. John Kehoe ile başladı benim bu yolculuğum. John Kehoe'nun ilk derste egzersizleri yapmak zorundasınız. Egzersizleri yapmak zorundasınız. yirmi kere falan söyledi adam bir saatlik oturumda. Yapmazsanız işe yaramıyor çünkü. Hikaye dinliyorsunuz, zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Evet, çalışmalar ne onu biliyorsunuz değil mi artık? <laughs> Yani pratik diye özellikle videonun başlığında geçirdim. Ee, bunu hayatımızın bir parçası haline ya getireceğiz ya da eski gerçek, fiziksel gerçekliğimize kısıtlı kalıp yazık edeceğiz kendimize. Orada bir hortumla bütün dünyanın suyuna, okyanuslara erişimimiz var. O hortum görmediğimiz bir yerde arkamızda olsun. Ona dönüp oradan kana kana su içmek yerine, okyanus olmadı tuzlu örnek ama o suya erişmek yerine buradan pipetle bir şeyler içmeye çalışıyoruz. Tıkanıyor falan, bu böyle susuz kaldım diyoruz. <laughs> Yani orada okyanusa erişim var. Evet. Ee, kas testi ile ilgili ayrıntılar böyle. Ha, e, kolla yapılan testte diyor ki saat takmayın, kafanızda şapka olmasın. Sentetik herhangi bir şey olunca kafanızın üstünde o güçsüzleştiriyor. İlginç şeyler fiziksel. Okuyorum hala. Buraya kadar geldim. Buraya kadarını anlatayım dedim.
İki günde bir YouTube videosu, her gün TikTok videosu. Hedef bu. Bugün pazar. Bugünün pazar olduğunu unuttum ben. Harika bir şey. İstediğim hayat. Hayat sana güzel derlerdi hep. Lamborghini'ye falan atıfta bulunarak. Lamborghini olduğu için hayat bana güzel değildi. Şimdi güzel. Bugünün hangi gün olduğunu takvime bakınca fark ettim. O yüzden hayat bana şimdi güzel gerçekten ama maddi herhangi bir şeyden dolayı değil artık. Ee, Telegram'da takip ediyorsanız başıma gelenleri anlattım. Dün yerleştiğimiz New York'tan geldik. üçte kalktık, havaalanına gittik. altı saat uçtuk. bir buçuk saat araba kullandık. Vardık otelimize. Hoş geldiniz. Kimsiniz dediler. İşte ismimi <laughs> söyledim. E, bugün iki kişi bekliyoruz. İsimleri bunlar. Siz değilsiniz dediler. Siz yemek yiyin biz bir bakalım dediler. Yemek yiyoruz. Baktılar. Cevap gelmiyor. Orada bir yemeğimiz bitti. İçeriden ses çıkmıyor. Endişe etmeye başladık. Geldi. Evet, e, bu oda başkasına verilmiş durumda ve şu anda boş oda yok veya bir tane oda var diye bir şey gösterdi ama onu bize satmaya çalışıyor. Bizim istediğimiz odadan çok daha kötü ve daha pahalı bir şeyi birazcık indirim yapayım diyor. Gene de bizim parasını ödediğimiz odadan daha pahalıya geliyor falan. Sonra işte hiç sorumluluk da kabul etmediler. Özür bile dilemiyor. Sinirlendim. Sonra ama iyi ki Telegram var. En çok bana yarıyor bu program dediğim gerçekten öyle. Telegram'a hadi hep birlikte yükseliyoruz. Sinirimi bozmuyorum. Sinirlendim ama yükseliyorum dedim. Sizin thumbs up'larınız geldi. İyi geldi. Hemen unuttum, geride bıraktım. Sonra geldik başka bir yere. Daha pahalı. üç geceliğine ekstra bin yüz dolar ödedik. Orada ödediğimizin üzerine bin yüz dolar daha. Neyse, miktarları söyleyeyim ki nasıl büyük bir e, mucize, günlük sıradan mucizelerden biri olduğunu fark edin. bin yüz dolar ödemiştik üç günlüğüne. Odamızı başkasına verdikleri otele üç günlüğüne bin yüz dolar. Burası iki bin iki yüz dolar. İki katıymış. Şimdi fark ediyorum. iki bin iki yüz dolar. Oradan bin yüz doları iade edecekler. Aracı bir kurum var. Booking nokta com diye düşünün. Booking nokta com değil ama onun gibi online e, rezervasyon yaptığımız bir yer. Tamam, biz sizin bin yüz dolarınızı iade edeceğiz. Çok özür dileriz. Başka bir yer buldunuz mu dedi aracı. Otel hiç ilgilenmiyor. Sorumluluk kabul etmiyor bu arada. Aracıyla konuşuyoruz. Yoldayız. iki saat daha araba kullandım bunun üzerine. O kadar yorgun argın. Sabah üçten beri yoldayım. Saat akşam beş olmuş. Hala biz yoldayız. Booking nokta com'dan iki bin iki yüz doları ödedik. Geldik buraya. Çok özür diledi o aracı kurum ve dün oldu bu işte. Yerleştik. Bugün çok özür dileriz. Size e, o yeni tuttuğunuz otelin bedelinin tamamını ödüyoruz dediler. Hem bin yüz doları iade ettiler hem de iki bin iki yüz doları bugün ödüyorlar. <laughs> üç gün iki bin iki yüz dolarlık yerde ücretsiz kalıyoruz. Çok eminim dün ben bağırıp çağırsaydım orada e, patronunuzu getirin, kabul etmiyorum, gitmiyorum bir yere diye direnseydim bu olmayacaktı. Akışına bıraktım, kabul ettim, direnmeyi bırakıp E, güvenmeyi seçtim. Güçleniyorsunuz o zaman, iyi hissediyorsunuz. O zaman bir şeyler oluyor. Nasıl oluyor? Neden o, o aracı kurum iki bin iki yüz doları cebinden çıkıyor adamın iki bin iki yüz dolar. bin yüz dolardan ufak bir komisyon alacaktı muhtemelen. Onu iade etti, komisyonunu kaybetti. Hatası kendisinin muhtemelen ama otelin olmayabilir. iki bin iki yüz dolar cebinden çıktı. Beni mutlu etti. Evet, böyle. <laughs> İşte fiziksel gerçekliğimde o rezalet durum var. Yorgun, argın gelmişim. Karşımda özür dilemeyen, beni sinirlendiren biri var. Ee, fiziksel gerçekliğimi bir kenara bırakıyorum. Öğrettiğim şeyi uygulamalıyım diyorum. Sizin de yardımınızla Telegram'da yazdığım için size daha da kolay oluyor. Fırsat oluyor yani. Siz de yazın, başkalarıyla paylaşın. O işe yarıyor en çok. Anlayabilecek, dinleyebilecek etrafınızda başka samanlıktaki iğneler varsa onlarla paylaşmak karşılıklı birbirimizi sorumlu kılıyor. Ve e, ne diyordum? İşte boş verdiğinizde yepyeni, daha iyi ödül dedim ya, sinyal de değil, ödül geliyor. Sinyal, düzeleceğine dair sinyal yolda telefonla görüşmemiz ve onların alttan alması, sorunu çözmeye çalışması. Ödül ise işte iki bin iki yüz dolarlık tatil. Mesele iki bin iki yüz dolar değil. iki bin iki yüz dolara sevinmeyi de bırakacağız. Ee, ne kadar eşiğiniz yüksekse hem tolerans eşiğiniz hem de sevinme eşiğiniz o kadar iyi oluyor bu işler. Pekala, bugünlük bu kadar. Bugün pazar mıydı? <laughs> Salı günü YouTube'da görüşürüz. Yarın da yine pratik bir öneriyle TikTok'ta buluşacağız. İyi geceler. Türkiye'deyseniz hoşça kalın.